Ben şimdi
Tamam anneciğim.
Ayağım yandı.
Ne oldu? Ne yapmak istiyorsun? Alya sana su mu doldur dedi.
Anne ben su doldurdu dedi.
Alya sana su doldur.
Kule yapacağım.
Kule yapacakmış, tamam. Gel beraber ben sana yardım.
Ben de havuç yapacağım.
Oo Sera bak burada kule yapmış. Gördün mü arkadaşlar? Yan tarafı gördün mü? Bak şurada.
Tamam.
Hadi. Al gel suyunu.
Hayır, alamam ben.
Nasıl alamazsın? Alırsın. Anneciğim getir. Ben yardım edeyim sana. Al sen bunu taşıyabilirsin mi?
Güzel taşıdım.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Gel o zaman. Ben tutayım.
Ben tutmuyorum.
Sen bana göster.
Ben tutmuyorum.
Sen bana göster nerede oynadığınızı.
Gidiyor.
Evet.
Arkadaşlar konuştum. Oyuncağımı benim oyuncağımı dövdü.
Oyuncağını mı dövdü arkadaş? Al bakalım. Gel. Buraya koydum.
Uh-oh.
Alya nerede?
Ay gel. Buradayım. Sakın elleme o şeyleri.
Gel hadi Alya.
Tamam.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Öyle de bunu.
Ne yapıyorsun? Anlatmak ister misin bana? Ha? Kule mi? Başka bardak ister misin? Bende de var. Vereyim mi?
Hı hı.
Tamam anneciğim. Getireyim. Alya gel ablası.
Ben de geldim Alya. Sera ne yaptın?
Başka bardak isterseniz ben getireyim mi?
Evet getir.
Dur, benim bir tane içecek bardağı vardı. Onu getireyim size, tamam mı?
Bak şöyle. Şu an kumdan kare yapacağım.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Gidiyor.
Ne anneciğim o at.
Ay,
Zararlı değil mi?
zararlı bizim için. O da çıkıyor.
Evet. O bir kağıt parçası anneciğim.
Tamam. Atalım.
Atalım evet. Çöpe atalım değil mi? Ama yanlış yapmışlar. Kumlara atmışlar. Çöpler çöp kovasına atılır değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Ali sence?
Kum. Ay,
<laughs> Şaşırdın.
Çöpe.
Evet, çöpe atılır.
Ya buraya boşuna çöp bizim bunu atmışlar.
Nereye atmışlar anne?
Bak, bizim yer suyumuzu.
Evet. Çünkü siz içmiyorsunuz diye ben attım çöpe.
Bana. Ben de bebek.
Hadi siz oynayın. Tamam mı?
Bebek böyle.
Ben oturuyorum.